Herkese merhaba arkadaşlar. Toca Boca Zeynep kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Papordux evimi göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyorum çünkü like sayısı az, yani çok az. 10 ya da 15 abone olmaya çalışıyorum. Ama hiç kimse videolarımı beğenmiyor. Arkadaşlar lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın. Neyse. Şimdi arkadaşlar video gelirse, eğer çok takip gelirse, yani çok takip edenler olursa artık Toca Boca atmayacağım da bunları da atacağım. İkisini de atarım yani diye düşünüyorum. Bugün Toca Boca'nın evini size inceleyeceğim. Burada Toca Boca'nın yatağı var. Burada aynası falan, burada çekmeceleri. Daha hiçbir şey yok. Biraz düşüyor ama sorun yok. Burada lambası var. Çok sağlam değil. Burada onun kıyafetleri var. Bu şekilde çantaları, eteği, okul eteği. Öyle işte. Burada banyo kilitleri, şapkaları. Çok güzel. Burada da ikinci papurdağımın odası var. Yatak odası. Makyaj şeyi. Makyaj aynası, makyaj masası. Yatağı kendisi ve şapkaları, ayakkabısı. Hemen açalım. Ya uzun zamandır oynamadığım için uzun zamandır video gelmiyor. Pardon, onun kıyafetlerini yok, onun kıyafetleri şeyle. Evet, bu da benim üçüncü ve dördüncü papurdağım. Hemen bu şekil koydum. Bu şekil bunlardı. İkiz kardeşler aynı odada yaşıyorlar. Burada kıyafetleri var. İki onun. Ya ortaklaşa aslında. Burada da dördüncü yok. Beşinci papurdağımın odası var. Bunlar ne alakaysa artık. Bu şekil. Bu kaybolan papurdağımın bir tane küçük papurdağım vardı. Onun yatak odası. Bu şekil o da. Bu ne olduğunu hiç fikrim yok. Bu galiba oturak ya da başka bir şey, hiç fikrim yok. Bu da onun giyinme odası. Burada yiyeceklerim var. Noodle, bonibon, mochi. Bilenler var mıdır? Ekmek galiba. Çubuklar, abur cuburlar. Evet. Salonum. Küçük bir salon. İki tane salonum var. Bu şekilde. Bu daha dekorasyonlu. Bu banyom. Bu da ikinci banyom. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki neden bu kadar fazla var? Bu az önce papağan bir şey yapacak için. Neden bu kadar fazla var diyeceksiniz. Arkadaşlar çünkü çok seviyorum yani. Çektirdikçe çektiresim geliyor. Yani aşırı güzel. Sizin de çektirmenizi tavsiye ederim. Yani diğer videolarda da bunları oynatacağım. Böyle başka bir şeyler yapacağım. Yapacağım işte. Yani bilmiyorum. Sizce beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorum yapıp kanala abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size kocaman öpüyorum. Görüşürüz.